Evet, yanımızda değerli kardeşim, arkadaşım Şamil var. Bu olayın içerisinde yıllardan beri topluma emek vermiş. Şamil'im, çok güzel genel kurul gidiyor. Katılım çok güzel. Son aşamaları da yaptınız. Sandıklar kuruldu.
Hazırlandık, evet.
Birazdan seçime başlanacak. Neler söylersin camiamıza?
İlk önce e, kaybedenin olmadığı, tüm toplumun kazanacağı bir seçim olmasını diliyorum.
İnşallah.
Hem Türkiye diasporasının hem ana vatanımız için birbirinden değerli iki liste yarışıyor. Umuyorum e, delegeler vicdanlarına göre hareket edecekler. Kazanan toplum olacaktır. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah e, buradan kol kola çıkacaklar.
İnşallah. Bu seçim hakkında bir bilgi verir misin? Kaç T L katılıyor? Nasıl?
Şu anda üç yüz yirmi üç T L, üç yüz otuz üç T L G'miz var ama katılım daha biraz düşük, iki yüz seksen üç yüz civarında gelemeyenler var.
Evet.
İnşallah e, güzel, seviyeli, şeffaf bir seçim e, ortamı olacak. E, umuyorum ki hepimiz için e, güzellikler getirecek.
Kazanan Abhaz camiası olsun diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle diaspora ve Abhaz camiası olacak.
Çok teşekkürler.
Saygılar sunuyorum. Saygılar sunuyorum.